I thought that I was dreaming when you said you loved me.
Selamun aleyküm.
Melik Kopuz Evil Incorporated.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Bugünkü videoyu ben yapmak istemiyordum. Hep erteliyordum falan böyle konusu açınca da bilsiz yazınca falan böyle hani görüyordum diyordum. Çünkü ilk başta şey diye düşünüyordum hani benim öyle edit yok ki hani izlenmelik yapmalı, şey, öyle video çekmelik hani. Ama sizde var ya, efsane iyi yaptınız vallahi editler. Siz beni ha, yanlış çıkarttınız, yanlış. Hani video çıkmaz diyordum, güzel ya, eğlenceli ama şu an öyle bir kıvamdayım ki hani şey böyle. Bu video çekeyim de bu videoları böyle göstermek istiyorum hani anladın mı? Ne güzel yapmışlar diye. Onlara da kredi vermek istiyorum. Kendimi zaten gündelik hayatta bazen müzik dinlerken falan böyle editteymiş gibi hayal ediyorum. Kendi özgüvenimi e, gazlamak için. Bunu bence çoğu insan da yapıyordur. Şimdi gerçeklerini sizin karşınızda izlemek gelecek beni biraz. Çünkü utanırım. Tabii ki de utanırım. Normal değil mi utanmam yani. Beni böyle, beni, beni böyle uf, uu, uu, videolarım falan. Melik Kopuz edit yazalım. <laughs> Bunun bayağı biriktiler ha, bayağı fazla var. Ben bunların hepsini izledim büyük ihtimalle. Çıkar çıkmaz hani böyle mention etiket atıyorsunuz ya. Hemen izleyip like, yorum. Favorilerim var aralarında. Onları saklıyorum sona böyle mükemmel. Hatta animasyon falan. Uuu, dur onlara geleceğiz. Osman'la Instagram'dan takipleşiyorlar mı acaba? Navin X Large X L nasıl okunuyor bilmiyorum ama Navin Büşra ismi. Çok sağ olsun, sevgiler saygılar ona buradan. Sektörün en iyisi gerçekten. Bu videoda da onun çok editini izliyoruz çünkü bayağı iyi editler yapıyor. Vallahi kim bilir ne kadar uğraşıyordur bunlar için. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz like atalım da biz on olsun. Hesap yok. Neyse. Üşendim şu an. Bu arada bu benim editim değil. Bu İlkem'in editi aslında. Baştaki İlkem konuşan diyor yani. Osman'la Melik takipleşiyorlar mı aslında diye. Hop. Melih'i susturuyoruz orada. E, İlkem Pokuz, Melik Kopuz lore'unu, o hikayeyi bilmeyenler için buraya bir şey koyayım. TikTok'ta videoları var. Kesit kesit bir sürü hani. Başlangıçtan sonuna kadar her şeyiyle TikTok'tan izleyebilirsiniz. <laughs> O da öyle benim bir şeydi. Şizofren era. Güzel. Yani ben cringe oldum ama bak yorum da yazmış. Hepsinde yorumum var ha. Vallahi aferin bana. Edit falan güzel de benim o hani aslında orada zaten yani orada şeyini yapıyorum hani. Bu neydi? Osman var.
<laughs> Ay bak yorum atmışım buna da Osman editine. O iyi diye. Aferin. Bu sahne, bu video çok güzeldi. Osman'la birbirimizi giydirdiğimiz video. Efsane. Bu da çok güzel. Ellerine sağlık onun da. Kim yaptıysa. Blovic. Melikim Kor.
Bismillah.
Size hepsini koyamadım. Teliften dolayı koyamam ama çok güzel. Gidip kullanıcı adı gözüküyor zaten. Oradan gidip izleyebilirsiniz. Like atın. Çok iyi olmuş. Özellikle şey, ilk baştaki şey videosu. Bak bekle.
Bismillah.
Kanala atmıştım onu galiba. Biri işte video nerede falan diye sordu. Ona yanıt videosu diye kanala size haber verecektim büyük ihtimalle videonun yüklenme saatini diye. O videoyu bile alman çok iyi etkili. Bazen var ya şok oluyorum. Kiminiz mesela yıllar önce arşivlemişim tamam ben o fotoğrafı Instagram'da. Editte o fotoğrafı görüyorum. Galeride siz de herhalde stokluyorsunuz benim gibi.
İlkem Pokus benim uydurduğum kurgusal bir karakter.
on beş like ne? Sıfır yorum, bari ben yorum atayım. Heh, atmışım zaten. Güldüğüm şeyler bizim acılarımız. Bu edit kesinlikle yıldız hak ediyor. Çok güzel olmuş. Nasıl patlamaz? Aradaki o şey Esma videosu. Yani bence zamanına göre komik bir videoydu. Şu an böyle bazen böyle şey olsam bile o videoyu görünce bile hani eee okey olsam da güzel video. Ne oldu?
Video mu çekiyorsun?
Evet. Gel gel. Yalnız var ya sen her videoya geldi biz yin yang, sen siyah atlet ben beyaz atlet denk geliyoruz. Bu neydi mesela?
Sosyal medyaya başladığımdan beridir hiçbir herhangi bir kimseye karşı bir sataşma ya da bir prim kasma amacıyla bir video çekmedim.
Mükemmel. Mükemmel. Bu kesinlikle yıldız. Bu da yıldız hak ediyor. Bu ilkem olaylarına hafif bir e, özetleme veriyor aslında bu video. Bak bu izleyeceğimiz editi tüm yaz boyunca istiyordum. Tam içimden böyle diyorum ki biri bana da Brett editi yapsın. Anladın mı? İstiyordum böyle içten içe. Ve sonunda bu geldi. Tekrar paylaşmışım zaten. Şey detayı çok güzel. O geçişte e, Melik Kopuz yazıyor Brett şeyle yazısıyla. iki bin like abi. Yine daha daha fazla hak ediyor bu. <laughs> Çok Julia. Javier Brixel. Ellerine sağlık.
Osman yine bakışlara bak.
Bu editin arka planı var. Bunu ben istedim özel olarak Büşra'dan. Çünkü bu İlkem Pokuz olayının P R'ını falan böyle bayağı yapmak istiyordum. Dedim ki Osman'la bizim bir üzücü böyle sad edit yapar mısın dedi. Sağ olsun yaptı o da. Bayağı da tutmuş, on beş bin like, güzel. Oha tanımıyorum ama ship. Bazıları edit değil burada, bazıları içerik. Mesela
Konuş dedim mi lan sana?
yedi bin like. Uy. Bakın bu çok güzel bir içerik. Geliyor.
Öyle bir baktı yüzüme
Bu arada bitti. Yani biteli oluyor hatta Instagram'dan falan. Onu öne çıkanlara bile koymuştum hani story'e. Herkes bitirebildiğimi görsün diye. Çünkü asırlarım sürmüştü. Hatta ha bak yazmışım yoruma da, aferin bana. Bitti bu arada, yirmi Şubat tarihte var. Efsane bir Navin Büşra editi daha efendim.
Kahvesi bir kültürdür. Sen içersin, ben içmem.
Baksana elli bin like zaten, bu çok patlamış. Oha, bazen diyorum ki elli bin like nasıl ya? Şakası olmadan gerçekten benim editlerimin yapılıyor oluşu çok güzel bir şey ve patlıyordu. Aa, like'lara bak oha. In a world of boys he's a gentleman. Ben bu editi YouTube videosunda söylemiştim galiba. Editi değil müziği, bu müziği istemiştim ve YouTube videosunda istememişim ya da bulamadım o video nasıl bir yerde ama hatırlıyorum. TikTok'ta yayın, canlı yayında da olabilir. Demiştim ki ben bu müzikle edit çok güzel olur ha, isterdim diye böyle. Ve anında yapmıştı editi, çok sağ olsun ona buradan kullanıcı adını, o kullanıcı adı kişi. Çok sağ olsun beni kırmayıp istediğim müzikle edit yaptı bana. O yüzden buna yıldız veriyorum. Bu da patlamış. Bu arada bu editleri Osman'a ben atıyorum, izliyor o da, merak etmeyin. Beraber gülüyoruz, beğeniyoruz. Bak bu çok güzel, bu çok güzel.
Dinlediğim şarkıları dinlerim, hangi filmi seversen izlerim.
Brooklyn Nine-Nine'ı son zamanlarda düşünüyorum biliyor musunuz? Çünkü yok yok hala favorim olabilir ya. Olabilir olabilir. Neyse. Çok güzel, ellerine sağlık. Bakın bu çok güzel. Ben bu edit şeyini çok seviyorum zaten bak. Şimdi. Büşra ellerine sağlık tekrardan. Valla mükemmel ya. Mükemmel ya. S T'sinden gelen yazmış zaten. Story atmışım, aferin bana. Of.
Başta kar amacı gütme, kar amacı gütme. İlk başta kameracı.
Bu hangi video? Kar amacı gütmeyerek diyorsan ChatGPT videosu galiba. Evet, yapay zekaya şey yaptırdım. Ee, Büşra'yı ilk tanıdığım, ilk hesabını gördüğüm ve galiba tahminem de o tahminem, tahminem ne demek? Tahminen de benim ilk editimi yaptığı edit bu galiba. Arkadaşlar şimdi en efsane edite geliyoruz. Hazır mısınız? Bunu gördüğümde olmuştum. Yani mükemmel. İki tane var bundan. İlkini izleyelim. Melik Kopuz köpeğin hislerini anlıyor. Animasyon. Animasyon. Eve dönen sonra köpek geliyor mu abi?
Oğlum bu gene geliyor hala.
Ya gelme gelme. Osman çağırma. Biz şey olacak yani. Çabuk hızlı yürü, gelmesin. Kendimi şu an şey hissediyorum böyle. Umut verip bırakanlardan hissediyorum. Köpeği çok iyi anlıyorum. Şaka gibi ya, o kadar güzel olmuş ki. Yani gerçek o andan hangi videoydu? Bilmiyorum, hatırlayamadım ama bu videonun gerçek sahnesinden daha güzel olmuş, yemin ediyorum, mükemmel ya. Gülo, Gülo teşekkür ederim Gülo, çok sağ ol. Bu arada ben YouTube'dan açıyorum, TikTok'ta da var. TikTok'tan da gidip beğenebilirsiniz destek vermek için arkadaşlar. Animasyon çizmi, o kaşlar, gözler falan böyle, o duygular çok güzel. Gerçekten çok animatronik böyle. Saçlar falan da kabalımı da benzetmiş bana bildiğin. Bu ne zamandı? Bu bayağı olmuş. Bir yıl önce bak, bu geçen sene. Geçtiğimiz ay tekrar bir animasyon yapmış bana ve kısa bir kıskançlık hikayesi başlangıcı. Bunlarda dedikodu kutusu diye bir şey vardır. Gossip box böyle. Bir şey yazar işte, o şu da şu, şu da ne şöyle işte, şu da çok konuşuyor falan filan, şu da ne güzel falan diye böyle atıp şey yapar. Ee, biz de komite başkanları işte akış yavaşladığında hani böyle e, hadi bir gossip okuyalım falan deriz böyle, ortamı yumuşatma, eğlenmek için falan böyle hani. Gossip box'ta bir tane çocuk benden büyük tabii o üst dönemlerde. Çocuk hep şey gossipi çıkıyor çocuğa. Of şu çocuk da ne yakışıklı, şu çocuk çok yakışıklı, çocuk yakışıklı. Ben de kıskanıyorum. Gittim kağıda ben de şey yazdım. Of o çocuk o kadar da yakışıklı falan değil ya. Bir de ne biliyor musunuz? Gossipleri biz okuyoruz. Hani şey oluyor böyle. Kendi yazdığım kendim okuyorum. Bazı insanlar kendisine yazılan gossip kağıdı gelir alır hatıra diye saklamak için. Çocuk kalktı geldi, kendi gossiplerimi alabilir miyim diye. Bir de az daha kurnazlar ki bunu herkes de yapar böyle. Yazılmış kağıtları, yazı tiplerini karşılaştırır. Benim önümde ah bu kadar defter zaten benim yazı tipim böyle. Çocuk benim şeyi aldı böyle. O çocuk abartılıyor falan böyle. Böyle masaya bakıyor falan böyle. Ve hani o çocuk onu anlayınca içinden ne şey demişti bana. Oğlum bu ne ezik bir hareket. Hani kendi yazıp kendi okuyor diye benim aklımda. Efsane aziz Allah, tam da video bittiğinde. Buradaki emeği geçen herkese bak, yazmış herkesin ismini. Çok sağ olun, teşekkürler. Mükemmel. Bunun anıları değil bu galiba, e, lise anıları videosuydu diye hatırlıyorum. Evet, olması lazım, öyle olması lazım. Neredeyse hayatımın en utanç verici anısının bu kadar güzel bir animasyona dönüşeceğini tahmin etmez. Mükemmel olmuş. Ya şu detaylar falan, hani geçmişten bahsediyorum. Küçüklüğüm, sivilceli Melik, yeni Melik, bıyıklı falan. Çok güzel olmuş.
O fotoğrafım ne ya? O, o fotoğrafımı işte arşivlemiştim ben. Bu ne ya? Sen nesin? O ne? O nasıl bir... Aa! Bazen, bazen ne oluyor biliyor musunuz? Bunları arşivliyorum sonradan. Bazen o kadar böyle güzel, yakışıklı, düzgün gözükme kaygısı oluyor ki aklımda şey oluyorum böyle hani mesela onu onu öyle bir dönemde atmışım mesela. Bu vermek istediğim vibe, bu ben değilim hani, anladın mı? Bu his, olmak istediğim kişi bu değil hani böyle. O yüzden arşivliyorum bazı fotoğraflarımı, şeylerimi. Bazılarının çirkin gözüktüğümü düşündüğüm için artık eskisinin üstünden vakit geçmiş. Ve bu editte de hani böyle ne güzel tatlı tatlı fotoğraf, sonra hmm, hmm, ne oluyoruz bismillah. Ama eline sağlık, edit güzel. Hepsi güzel. Ben bir edite kötü diyemem. Çünkü benim için uğraşmış, yapmış yani. En basitten fotoğrafları arka arkaya koymak bile olsa bile yani. Ellerine sağlık, güzel olmuş yine ama ben şeyi o işte o arada böyle güldüğüm yerler var. Aa! Sende şey bulmuyorum yani, anladın mı? Sende sakınca bulmuyorum. Ellerine sağlık, çok güzel ama ben o kendimi görm kendim rahatsız etti beni, anladın mı? O o neydi mesela, o TikTok'u ben bir yok edeyim bu videodan sonra, o sakız çiğnediğim böyle bir. Neyse arkadaşlar, valla bu videoluk bu kadardı. Videoya almadığım editler elbet var. Var zaten, bilerek almadım yani, o kadar uzun <laughs> olamaz video. O kadar fazla da edit yoktur da neyse işte anladınız. Onlara da çok teşekkürlerimi sunuyorum. Böyle oturarak dur olmadı ya, bu ne böyle. Edep efendim, ceketimi bağlayayım. Koyduğum koymadığım tüm editler için çok teşekkür ederim. Çünkü gerçekten çok ayrı bir şey. Hani bildiğin ego tatmini ya böyle, anladın mı? Çok ayrı hissettiriyor bana böyle, tatmin oluyorum. <laughs> Çok fazlası da zarar çünkü çok beslemeyeyim nefsim yani böyle ooo yo ne güzelim iyiyim falan diye böyle. Ama sağ olun, çok seviyorum ben. Atmaya devam. <laughs> Valla cringe oldum bazılarına ama dediğim gibi o sizin şeyliğinizden değil efendim, o benim şeyliğimden yani kendimden oluyorum ama öyle valla. Daha fazla böyle edit videosu istiyorsanız böyle gelsin diye like atanızı. Kaç like? Bayağı like gelirse işte. İkincisini çekerim. Ben çok eğlendim editleri izlerken. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bazen cringe de geçirdim ama sağ olun, eyvallah. O yüzden kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Gel.